Sahih Buhari ile bereketlenmek hususuna gelince. İmam Bistami, Beyazıt Bestami değil bu. Bu Abdurrahman Bestami. Bu Abdurrahman Bestami Hazretleri de Taşköprüzade meşhur Osmanlı'nın en büyük alimi. İmam Yusuf Nebhani vesaire. Bunlar beyan diyor. Muhammed İbni İsmail el-Buhari Hazretleri Sahih Buhari kitabını hatmetmek taun gibi, veba gibi, bulaşıcı hastalıklar, salgın hastalıklar gibi yani korunmak için meşayih tarafından tecrübe edilmiş amellerdendir. Bunu ben zaten o zaman size dedim ve Buhari hatimleri de Türkiye'mizde, İstanbul'umuzda bütün hafız kardeşler tarafından, hadis hafızı demek istemiyorum da, yani çoğu medresede hafız olmayabilir. Yüzüne de okuyabiliyorsun Buhari. Yüzüne okuyorsun, kimse Buhari şu anda ezbere bilmiyor da. Hafızlar, hocalar toplandılar, Buhari hatmi yaptılar. Biz de dua yaptık sizinle kaç ay evvel. Gece dualar yapıyorduk ya. Buhari hatimleri yapıldı. Çünkü tecrübe edilmiş amellerdendir. Şimdi Kur'an-ı Kerim dışında kitaplara şifa ve teberrük maksadıyla okunur mu, böyle bir şey nereden çıkardınız? Kardeşim. Bunu bize Şeyh Muhammed Zekeriya el-Buhari Hazretleri Medine'deki kutup velilerden vefat etti. 90-100 yaşına yakın Efendi Hazretlerimiz ona çok itibar ederdi. Beni de ahiret evlatlığına kabul etmişti Şeyh Zekeriya. Muhammed Zekeriya esas adı da babası Zekeriya. O mübarek ilk tavsiye etti. Dedi ki Buhari hatmemi yine bir belalar oldu, musibetler oldu. Ben hapis dönemi oldu, 28 Şubatlar falan. Onun ziyaretinde dedi ki belaların kalkması için Buhari hatmi denenmişti dedi. Biz o zaman bu eserleri bilmiyorduk yani. Ben bilmiyordum yani. Efendimiz bilir de. Sonra bu kitapları da görünce şaşırdım yani tabii. Şeyh Zekeriya Efendi sözüyle. Efendi Hazretleri Buhari'yi de cüzde yaptırmıştı. Sonra o cüz halinde dağıtılıyordu. Hani böyle çünkü herkes şey yapamaz. 1600-1800 sayfa. Bir kişi kaç zamanda okur aylarca. Onun için dağıtılıyordu. Nasıl ki Kur'an hatminde 30 cüzü bir hafıza okuyunca efendim bir saatte sürmüyor. Herkes yarım saatte bir cüz okursa bitiyor. Kur'an hatmi. Mesela onda da cüzler dağıtılıyor. Kaç cüze böldüler onu tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar da cüzlerde vardı bazı medreselerde. Şimdi bu soruya İmam Dirkavi gibi bazı ulema, Abdülhay Kettani meşhur seyyid ve muhaddislerdendir Kettani. Bunlar cevap vermişler. Diyorlar ki sayfa 12'de bu cevapları bulabilirsiniz. Biz hiçbir kitabı ki Müslim de teberrüken okunur, Tirmizi de teberrüken okunur, hatta Hanefi fıkhından meşhur Kuduri teberrüken okunur. Böyle teberrüken okunan kitaplar, teberrük bereketlenmek demek. Bir vardır ilim almak için, ilim almak için ehl-i sünnetin bütün kitapları okunur. Ama bir de bereketi denenmiş kitaplar vardır. Bu bereketi denenmiş kitaplardan başında Buhari gelir. Çünkü hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi çıkıyor. İmam Buhari kendi bir şey katmamış ki. Dolayısıyla hadis okumuş oluyorsun. Ama teabbüdi değildir. Teabbüdi şu demek. Mesela Kur'an-ı Kerim okursun, her harfine 10 sevap alır. 10 hasene. Sahih hadis değil mi şimdi? Elif, lam, mim bir harf demiyorum buyurdu. La kul elif, lam, mim harfun. Sahih hadis. Buhari'de de her yerde var. Ve lakin elif harfun ve lam harfun ve mim harfun. Yani elif, lam, mim diyen tabi lam, mim üçer elif çekilsin onlar da. Ben şimdi harf olarak söylüyorum şu an. Kıraat olarak şey yapmıyorum. Yoksa elif, lam, mim bundan aşağı olmaz yani kıraatta. Çünkü lam, lam, mim de meddi lazımdan yani üçten aşağı düşürülmüyor. Elif, lam, mim diyen kaç sevap alıyor şu an? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki elif, lam, mim'i tek harf zannetmeyin. Her biri bir harf. Yani 30 hasene alır. Ama şimdi bir hadis-i şerif okuduk. Diyelim bir sayfa. Bir sayfada kaç harf var? Diyelim 200. 300 harf var. Bunun lafzından bir harfe 10 hasene falan böyle bir müjde var mı? Yok. Hadis de olsa harfine sevap veyahut da hadisi kalkıp namazda kıraat yerine tilavet edebilir misin? Edemezsin. Teabbudi o demek yani ibadet için. Öbür türlü adam manasını anlamasa da Fatiha okuyor, İnna Atayna okuyor, namazı oluyor. Hadisi okuyan da ilim alır, manayı anlıyorsa ilim alır, okur, okutur, ilim meclisinin faziletleri, melekler hazır olur, günahları affolur. Bunlar ayrı. Bu ilim meclisinden dolayı. Yoksa hadisin harfine 10 sevap diye bir ayet hadis var mı? Yok. Onun için biz Buhari'yi hatmedilirken teabbudi olarak yani ibadet niyetiyle maksadıyla harfine sevap umuduyla okumuyoruz ki. İmam Dirkavi meşayihin ulularındandır. Hem de allamedir hem de Şazeli meşayihindendir. Dirkaviye kolunun kurucusudur. Kettani de ondan ediyor. Yani burada bereketlenme. Zira bu eserde ayet var, hadis var, siyer var, mucizat var, Resulullah mucizeleri var, sahabenin, tabiinin sözleri var. Onlarda birçok ulemadan nakiller var. Dolayısıyla Buhari ve Şifa Şerif mesela. En büyük bereketlenme kitaplarından biri Şifa Şerif. Şifa Şerif'in olduğu ev, evde olacak. İbn-i Ebi Cemre'nin Buhari Şerif. Biz her kitap için bunu dedik mi? Hakkında yani ulemadan, meşayihten beyan olacak ki bereketi tecrübe edilmiş olacak. Bunların başında Şifa Şerif'ten de önce, İbn-i Ebi Cemre'nin Buhari Şerhi'nden de önce ne gelir? İbn-i Ebi Cemre büyük muhaddis. İbn-i Ebi Cemre Hazretleri'nin ben hayatı ve eserlerini yazdım size. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en çok gören zat, zaten de manende mübeşşirat sahibi. Salih Rüyalarını, Müjdeli Rüyalarını da kitap olarak özel basılmış, tercüme de ettim size. O da Buhari'nin ilk şarihlerinden ama tabi İbn Hacer'lerden önce yani koca İbn Hacer Askalani Fethül Bari'den de önce ilk şarihlerden sayılıyor İbn Ebi Cemre. Ama Buhari'nin bütününe şerh yapmamış. Bazı hadislerini müntehap yapmış, şerh yapmış. Dolayısıyla Buhari'nin metni İbn-i Ebi Cemre'ninkinden de önce, Kazı Yaz'ın şifasından da önce ki Şifa Şerif'in bereketleri denenmiş. Başında ben size yazdım. Arabada bulunduruyorum, evde bulunduruyorum, ocakta bulunduruyorum. Siz dükkanlarında bulunduruyorsunuz değil mi bereketlerinden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in metiyesi için yazıldığından. Hep Şemali Şerif, Evliya Şerif. Okuyoruz işte salı akşamları derslerde görüyorsunuz kimden bahsettiğini. Senelerdir ders yapıyoruz. Buhari hepsinden önceliğe sahiptir bu noktada. Bunlardan okumasıyla bereket nasıl inkar edilebilir? Onlarda bulunan lafızların ekserisi ya Kur'an ayetleridir, ya hadis-i şeriflerdir, ya salavat-ı şerifedir, ya da dualardır, ya da siyerdir, ya da mucizattır. Delal-i nübüvvedir. Peygamberliğin mucizenin delillerinin rivayetleridir. Bunda fuzuli bir kelam yok ki. Dolayısıyla bereketi nereden geliyor? Kur'an'dan, hadisten geliyor. Yani bereketi kendinden menkul değil ki. Kendi dememiş ki mübarek benim bu kitabım çok bereketlidir, alın evinize. Ama içindekilerden geliyor bereket. Diğer ulema, meşayih bunu denemiştir. Bunlarda bulunan havas, hususiyetler ve tesirler tecrübe edilmiş, denenmiş, faydası görülmüştür. Deneyip nakledenlerin tecrübeleri deneyimsizler tarafından nasıl inkar edilebilir? Ne denedin de ne konuşuyorsun? Ama denemek de imtihan maksadıyla olması caiz değildir. Sen ayetin hadisin bereketi var mı demiş oluyorsun. Ayetin hadisin <laughs> bereketi var mı? Sorgulanır mı? Kur'an-ı Kerim'in kendi haza kitabı mübarekün enzelnâhu diyor. Kur'an kendisine mübarek diyor zaten. İçi ayet dolu, hadis dolu yani. Daha ne konuşuyorsun? Ve mâ entıku an levâini ve lâ vahyuhâ. Habibim kafasından keyfine göre istediğini konuşmaz. Hadislerin hepsine vahiydir, ondan Allah'tan ona bildiriliyor. Bu nasıl bereket olmaz? Vahiyde nasıl bereket olmaz? Vahiyde bereket diyorsa nerede bereket aranır? Bereket kesrettir, feyizdir, nurdur, rahmettir, şifadır, rızka bolluktur, huzurdur, kalplere maneviyattır, teyittir, kuvvettir, bunalımların açılmasına sebeptir, belaların açılmasına vesiledir, maddi manevi hastalıklara devadır. Bereket bu demek. Tabi bunda anlamayacak ne var? Sahih Buhari, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kitabıdır. Ulemanın muterizlere verdikleri bu cevap gerçekten çok isabetlidir. Yani Sahih Buhari müelliflerin katkı payı olmayan, kendinden nakil ve görüşü, içtihadı ve re'yi tevili bulunmayan, sadece hadis-i şerifleri ve rivayetleri cem eden kitapların başında gelir. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mana aleminde Buhari için benim kitabım tabirini kullanmıştır. Benim kitabımda. İmam Buhari, Sahih Buhari'yi bizzat dinleyen en büyük ravi İmam Firebri'dir. Bu Sahih Buhari'yi dinleme şerefine nail olmuş, Şafii mezhebinde de içtihat mertebesine ulaşmış Ebu Zeyd el-Mervezi el-Fakih şöyle anlatmıştır.
Bu Ebu Zeyd el-Mervezi Şafii mezhebinin içinde mezhep içi müçtehit ha. Mezhep içi müçtehit çok büyük bir makamdır. Bizdeki İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf gibi. Şafii mezhebinin içinde de o öyle yani. İmam Ebu Zeyd el-Mervezi el-Fakih. Vefatı 371 Hicri. Bu zat diyor ki bir kere ben Kabe-i Muazzama'da Hacer-i Esved'le Makam-ı İbrahim arasında uyuyordum. Bunu İbn Hacer Askalani, müminlerin hadiste şu an son emiri İbn Hacer Askalani'dir. İbn Hacer Askalani de naklediyor Fethül Bari'de. İmam Rafi'i naklediyor. Et-Tedvin fi Ahbari Kazım. İmam Rafi'i de çok büyüktür Şafii mezhebinde. İkinci cilt 46. sayfa. İbn Hacer Askalani Taliku Talik isminde 5'e 421. İmam Nevevi Şafii mezhebinde müçtehit sayılacak makamdadır. Tehzibül Esma ve Lugat sayfa 92'de. Hepsi kaynakları var. Ben dün gece rüya gördüm demiyorum. İmam Mervezi diyor, Kabe'de Hacer-i Esved'le Makamı İbrahim arasında uyuyordum. O zaman şimdiki gibi bizden. Şimdi zaten boşaldı da Allah yeniden cemaatini, tavafçısını, sahi edenleri Allah cem eylesin Kabe'de imkanları ziyade eylesin, manileri izale eylesin. Uykumda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görülen rüyalar nasıldır? Sahih hadis. Men râni fil menem fakat râhi hak. Beni rüyada gören hakkı görmüş. Ben gördüm demiyorum ki. İmam Fakih, Şafii mezhebi müçtehidi İmam Mervezi diyor. Hem de Kabe'de. Hem de Hacer-i Esved'le Makam İbrahim arasında. 70 peygamber yatıyor orada. Orada gördüm diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Ya Ebu Zeyd, İlâ mâ tüderrisül fıkha ve lâ tüderrisü kitâb. Ben de Şafii mezhebinin fıkhını okutup okutup duruyorum diyor. Ebu Zeyd dedi diyor buna. Ne zamana kadar fıkıh okutmaya devam edeceksin de benim kitabımı hiç okutmayacaksın. Şaşırdım diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kitap yazmadı, eser telif etmedi. Kur'an ona vahyedildi, yazdırdı. Yani okudu şey de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten yazamıyordu. Dedim ya Resulallah ve ma kitabı ki? Senin kitabın hangi kitaptır ben bilmiyorum. Resulullah buyurdu ki Cami'u bni İsmail. İsmail'in oğlunun hadisleri cemeden cami'i. İsmail'in oğlu kim? İmam Buhari. İmam Buhari'nin babasının adı, kendi adı Muhammed'dir. Babasının adı İsmail'dir. Bak ne diyor? İsmail'in oğlunun cami'i. Cami ne demek? İşte El Cami'u Sahih ya kitabın adı. Sahih hadisleri cem eden kitap demek. Hadis cami. İbni İsmail'in, İsmail'in oğlunun camiidir buyurdu diyor. Ondan bak kaç tane kaynak. İmam İbn Hacer Askalani diyor ki bu kıssanın isnadı sahihtir. Yani şimdi bunu Ebu Zeyd-i Mervezi hakikaten böyle bir rüya gördü mü, bu müçtehit böyle bir şey dedi mi meselesinde de isnat aranıyor şimdi. Zaten hadiste isnat aranmıyor. Bu rüyada böyle bir şey olmuş mu ya? Ulema öyle yani adamlar. Rastgele bir şey yok. İbn Hacer Askalani en büyük Muhaddis. İsterseniz Diyanet'e sorun. Onlar da tanırlar yani. Diyor ki bu kıssanın isnadı sahihtir. Bunu rivayet edenler sika. Bütün rivayet edenler. Zincirle rivayet ediliyor bu da. Çünkü çok büyük bir mesele. Resulullah Efendimiz görülüyor ya. Bunu rivayet edenlerin hepsi sika imamlardır. Yani rivayetine güvenilir. Hiçbirinde cerh bulunmayan ravi, muhaddis güvenilir imamlardır. Ta Ebu Zeyd'den geliyor. Çünkü 370'ler, 300'ler nereye? İbn Hacer'in zamanı nereye yani? Şimdi İbn Hacer 700. Arada 400 seneler var. Ama orada da senet zinciri var yani. Bu ilim böyle bir şey yani. Ebu Zeyd rahimehullah Şafii mezhebinde görüşleri muteber olan büyük fukahadandır. Kendisi Sahih Buhari'yi İmam-ı Firebri'den dinleyip nakletmiş olanların en büyüğüdür. Şimdi bu Ebu Zeyd Mervezi bu rüyayı gören zat Buhari'yi görmüş, dinlemiş değil. Kimden dinlemiş? Buhari'yi dinleyenden dinlemiş. Yani Buhari'nin en meşhur talebelerinden biri El-Firebri'dir, İmam Firebri. İmam Firebri'den direkt dinlemiş bu Resulullah'ı gören Mervezi. Anladın mı? Arada bir var, ravi var. Mevzu bu. Ve lâ rukibe fî merkebin fegarika. Buhari ile bir merkebe binilip de, merkep buradaki maksadı deniz, işte gemi, o zamanki merkep şeyine. İşte o, araba taksi yok. Ta bu. 800-700 sene, 800 sene evvel söylüyor İbn Ebi Cemre. Bir merkebe Buhari kitabıyla bir binek, bir vasıta diyelim Türkçesi. Bir vasıtaya binilip de onun boğulduğu, battığı görülmemiş. Batmamıştır. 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 Bunun anlamı ne şimdi? Bir vasıtaya konuda batmamıştır. Batma ihtimali varsa batmamıştır. Çarpma ihtimali varsa çarpmamıştır. Yanma ihtimali varsa yanmamıştır. İşte efendim düşme ihtimali varsa düşmemiştir. İşte uçak falan. Neyse yani. Bunun anlamı nereye geliyor? Bir merkebe binilip de yani bir deniz bineğine, vasıtasına binilip de boğulmamıştır, batmamıştır diyor. Ve lâ mekânin fî mevdi'in, bir yere konmamıştır ki fesurika, oradan hırsızlık olsun, bir şey çalınmış olsun, ev ihteraka yahut o mekanda yangın çıksın, oraya yanıp kül olmuş olsun. Kâle İbn-i Ebi Cemre söylüyor. Kaynak. Bak İbn-i Hacer-i Askalani diyorum. Hadiste müminlerin emiri. Vehhabiler bile bundan müstahni kalamaz. O kadar müttefekun aleyh bir muhaddistir. Fethül Bari, Buhari Şerhi. 1. cilt 13. sayfa. İmam Kastalani, Mevahib-i Ledünniye sahibi, İrşad-ü Sari isimli büyük bir Buhari şerhi yazmıştır. O da 1. cilt 29. sayfa. İmam Suyuti, Tedrib-ü Ravi 1. cilt 96. sayfa vesaire. Kaynaklar daha çok.
Vela yani bir yere konulup da orada çalınma olmamıştır, yangın olmamıştır. Çünkü vekâne mücabet daveti. İmam Buhari duası müstecap bir zat idi. Ne dua ederse kabul olunur. Zaten canım ya Rabbi benim ruhumu kabzet dediği anda bak o gece hemen hastalandı görüyorsun. Ya dünya dar geldi. Duası makbul bir zattır. E bize ne bundan? Ve kad de'ali kâri rahmetullahi teala aleyh. Allah'a dua etti. Benim bu kitabım ben sahih hadislerden topladım. Bu kitabı okuyana ya Rabbi muradını ihsan eyle. Hayırlı muradını ihsan eyle. Yani umduğuna nail eyle, korktuğundan emin eyle. Mealen. Mealen söylüyorum. Duası mücaptı. Onun için okuyanına dua etti. Burada şimdi tabii buradan anlaşılan okuma ve hatim yoluyla olan muhafaza ve belaların açılması mücerrep, kesin. İmam Buhari duası müstecap. Ama demek ki okumayıp da bir yere konması, ama şimdi burada da okunursa açıldı dedikten sonra onunla bir vasıtaya binilirse diyor. Onunla vasıtaya binilirse inene kadar Buhari'yi hatmedemezsin ki. Demek ki kitapla binilirse diyor. Bihi zaten kitaba gidiyor. Evet. İbn Hacer, İbn Ebi Cemre'nin bu sözünü hüccet kabul etmiş, delil kabul etmiş. Buhari'nin Müslim kitabına karşı faziletlerini saydığı başta şöyle demiştir. Hadis kitapları arasında hepsi bereketlidir. Ama Sahih Buhari kendisini okunan sıkıntıların açacağına dair bir fazilete sahiptir. Müslim kitabı hakkında ise böyle bir rivayet bulunmamaktadır. Buhari'den sonra en sahih kitap Müslim. Ama Müslim hakkında böyle bir şey var diyor muyuz? Teberrüken okunduğuna dair Taşköprü zaten söylüyor. Salgınlarda şurada burada. Tirmizi için de söylüyor. Kütüb-i Sitte de söylüyor. Ama İbn Hacer ne diyor? Buhari hakkında varid olan bu fazilet Müslim kitabı hakkında varid olmamıştır. Dolayısıyla Buhari'nin Müslim'den çok faziletleri var ama bir fazileti de budur diye beyan ediyor. Büyük hadis hafızı, meşhur tefsir müellifi İmam İmad İbn Kesir. Duydunuz hepiniz. İbn Kesir. En büyük muhaddislerden ve müfessirlerden. Ne diyor? Kitabul Buhari as-Sahihu kitabı sıfatı. Yüsteska bi kıraetihil gamamu. İbn Kesir'in nerede bu? El Bidaye ve Nihaye isimli tarih kitabı vardır. İbn Kesir'in ciltler dolu kitaptır. 14. cilt 526 sayfasında. İmam Kastalani'nin de Buhari şerhinde. Buhari kitabının, Sahih Buhari kitabı öyle bir kitaptır ki o kadar bereketlidir ki bulutlardan yağmur yağdırması için onun okunması hatme aracı edinilerek Allah'a dua edilir. Yani o okunur, hatmedilir, peşinden yağmur duası yapılır. Allah'tan yağmur istenir. Ondaki hadislerin, vahiylerin bereketiyle. Sahih Buhari şarihlerinden İmam Sefiri, o da meşhur muhaddistir. O da diyor ki bir kere belanın kalkması için Humus'ta Buhari Şerif hatmedildiğinde Allah-u Teala hemen o belayı kaldırmıştır. Buhari şerhi var. El Mecalisül Vaziye isimli de basılmıştı bu kitap. Şimdi Şerhül Buhari diye de basıldı 5-6 cilt. Evvelce 3 cilt idi. Onun da 1. cilt 55. sayfasında.
İbn-i Hacer Heytemi Rahimehullah, bu Askalani başka, Askalani eskidir, müminlerin emiridir hadiste. İbn-i Hacer Heytemi Mekki'dir, çok büyük alimdir, allamedir, velidir. İmam Rabbani Hazretleri'nin kaynağıdır. Sahabe müdafasındaki Es-Savakul Muhrika gibi çok kitapları vardır. İmam Rabbani ondan çok nakil yapar mektubatta. İbn-i Hacer Heytemi diyor ki İmam Buhari çocukken kör olmuştu. Sonra rüyasında İbrahim Aleyhisselam'ı görmüş. O da onun gözlerine tükürerek dua etmişti. Gözleri görmeye başlamıştı. Annesinin rüyası da tabii var. Bu yüzden onun kitabı olan Sahih Buhari hangi sıkıntıda okunursa mutlaka o musibet açılır. Evet, burada da kaynaklarını beyan etmişim. Ulema veba gibi bulaşıcı hastalıkların kalkması için Buhari'ye teşvikleri. Burada da bunları da beyan ettim. Bu zaten evvelce de şeyde de beyan etmiştim. Bulaşıcı hastalıklar kitabımda da bütün ulema İmam-ı Firebri diyor ki İmam Buhari rahimehullah'ın sözleri, ben Buhari'yi 600 bin hadis arasından tahric ettim demiştir. Dolayısıyla eski ulema, sübkiler, işte efendim Şam'da veba olduğunda, salgın olduğunda Makriziler, İbn Kesirler, İbn Hacer, Takiyüddin Sübki, Şam'ın kadısı Emevi Camisi'nde insanları topladı. 3 gün 3 gece Sahih Buhari hatmettiler. Bütün insanlar çocuklarını da alarak namazgaha çıktılar, başlarını açtılar, ağlayıp yüksek sesle dua ettiler. Böyle zikir ve dua devam ederken ölüm sayısı tamamen eksilerek nihayet tümden zail oldu buyurmuştur. Zor zamanlarda musibetlerin kalkması için Sahih Buhari'nin hatmedilmesi meşayih tarafından sıkça başvurulan mücerrep bir ameldir. Şeyh Bistami, Taşköprüzade bunların hepsinin kaynaklarıyla biz bu beyan ediyoruz. İmam Buhari buyurmuş ki ben bu kitaba hangi bir hadis-i şerif yazdımsa mutlaka yazmadan önce gusül abdesti aldım, 2 rekat namaz kıldım. Bu mübarek kitapta bulunan hadis-i şeriflerin sayısı farklı lafızlarla, mükerrer olanlarla birlikte 7275 hadis-i şeriftir. Mükerrerler düşürünce 4000 hadis-i şerif kadar mevcut kalır. Bu öyle şanı yüce mübarek bir kitaptır ki kıraatıyla tevessülde bulunularak, yani onun hatmi hürmetine Allah-u Teala yağmur duası yapılsa hemen yağar. Musibetler anında onun hatmi aracılığıyla Allah-u Teala'dan yardım talep edilir ve sıkıntılar kalkar. O okunduğu zaman dualar kabul edilir ve belalar açılır. Çünkü içinde ne var? Ya ayet, ya hadis, ya siyer, ya mucizat, ya delail-ü nübüvve. Hiç kendinden bir katma yok. Ne buyurur sallallahu aleyhi ve sellem? Ne zamana kadar başka kitaplar okuyup okuyacaksın da benim kitabımı okumayacaksın. Onun için 16 sayfalık bir ön mukaddime, daha çok tabii dedimse bir ciltte kitap yazabilirim Buhari hakkında. Kaynaklarım var yani o kadar. Yüzlerce cilt kitap var Buhari hakkında bende. Bir kütüphanem şuradan şuraya duvarın tamamı Buhari ve şerhleri ve talikatı ve ebvabı hakkında bende kitap var.
Allah'ın izniyle yani o kadar toplamışım zamandan beri. Yani bir cilt kitap ondan çıkmaz mı? Çıkar. Ama yani tabii hacetimiz, vaktimiz yok. Efendim daha önemli vazifeler var. Şimdi itikat bozuluyor, şudur budur, zaruretlerimiz falan. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anne babası hakkında Vehhabilerin iftiralarına, reddiyelerine cevap yazıyoruz. Şimdi burada milletin kafasının karıştırılan konuları tabii milletin itikadı tahsil bakımından. Onun için Buhari'deki hadis-i şeriflerinde zaten mevzusuna göre Sıla-i Rahim'den bir şey geliyor. Ben devamlı bilmiyor musunuz? Her sohbette hadis okuyorum. Bunu Buhari'de de var. Efendimiz okurdu. Buhari'de de var. Hep bunları söylüyoruz zaten.